Şimdi arkadaşlar bizim genel ortak bir konumuz vardı. Küresel bağlantılar ve dünya dediğimiz. Küresel bağlantılar ve dünya programına bakacağız. Özellikle e, küresel bağlantılar ve dünyada bizim için önemli olan Türkiye, Türkiye'nin komşuları, Türkiye'nin komşularıyla yaptığı hal ve hareketler ya da yaptığı anlaşmalar, e, bizim için miras noktasında, kültürümüz noktasında, turizmde neler yaptığımız, bunlarla alakalı mutlaka e, notlar alacağız. Notlarımız üzerinden dersimizi işliyor olacağız. Şu an için ben e, yan taraftan şu an ekranımı açmış olacağım. Bu ekran üzerinden dersimizi işliyor olacağız. Arkadaşlar bizim için gene söylüyorum en önemli nokta küresel bağlantılar kısmı. Küresel bağlantılar kısmında ise bizim bağlantılarımızı sağlayan en önemli madde ya da en önemli koşul ekonomi. Yani biz bu ekonomi kısmı ile başka ülkelerle daima bağlantı içine geçiyoruz. Bizim ülkemizde bu bağlantıda e, kendi ekonomik ürünlerimizi ortaya çıkarırken bizim için Made in Türkiye damgası vurma durumu söz konusu oluyor. Made in Turkey dediğimiz, yani şurada kullandığımız resim Made in Turkey nedir? Hepiniz biliyorsunuz ki Türkiye'de üretilmiştir demek anlamına geliyor. Arkadaşlar gene söylüyorum, bağlantılarımızda en önemli nokta bizim için ekonomi. Ekonominin de en önemli noktası tabii ki de ticaret. Unutmayın, ticaret ve ticari faaliyet dediğimiz şey üretilen mal ve hizmetlerin, bakın şurada da yazıyor, üretilen mal ve hizmetlerin insanlar arasında alınıp satılması olayıdır. Yani biz aslında bakkala gidip bakkaldan ya işte ben şunu alacağım ya da ben bunu alacağım derken bile mutlaka biz ticari bir faaliyette bulunmuş oluyoruz. Bunun dışında ülkeler de ister istemez ticari faaliyetlere daima dahil oluyor. Örneğin bunların en önemlilerinden biri Türkiye'de üretilen, Türkiye'nin Antalya şehrinde üretilen portakal. Portakal ne yapılıyor biliyor musunuz? Toplanıyor. Toplandıktan sonra bu portakal yükleniyor e, kamyonlara. Kamyonları yüklendikten sonra başka ülkelere ve ülke içinde Türkiye'de şehirlerde satılması yapılıyor. Aynı şekilde İzmir, İzmir'de üretilen ve İzmir'de toplanan zeytin, zeytinden yağ yapılıyor ve bu yağlar dünyanın dört bir köşesine aynı anda gönderiliyor.
Başka bir nokta Kayseri. Kayseri'de bulunan mobilya. Bakın bunlar birer örnek. Kayseri'de bulunan mobilya ülkemizin seksen bir şehrine aynı anda gönderim yapılıyor. Bunların hepsi mutlaka ve mutlaka ticari faaliyetten geçiyor. Şimdi arkadaşlar biz ticari faaliyeti ise iki çeşide ayırıyoruz. Bunlardan birincisi ithalat. Bakın şurada da görüyorsunuz. Şöyle bir şey görüyorsunuz. İhracat ve ithalat. Bakın arkadaşlar, ihracat ve ithalat dediğimiz kısım iki tane olduğu için özellikle söyleyebileceğim şey ihracat ülkemizde üretilen ürünlerin fazla olan kısmının yurt dışındaki diğer ülkelere satılması olayıdır. Örneğin bizim demir çelik noktasında burada ürettiğimiz, İzmir'de ya da başka yerlerde ürettiğimiz ürünler Almanya'ya ihraç ediliyor. Yani ne yapıyor? Satılıyor. Aynı şekilde ithalat dediğimiz kısım var. İthalat ise kısacası başka ülkelerden satın almak demektir. İthalat, başka ülkelerden başka ürünleri satın almak demektir. Yani en basit örneğini şu an günümüzde kullandığımız cebimizdeki cep telefonları, kullandığımız bilgisayarlar, kullandığımız tabletler, bunların yüzde doksanını biz yurt dışından satın alıp ülke içine koyuyoruz. Ülke içinde ticari faaliyetlere koyuyoruz. Anlaştık mı? Anlaştık diye düşünüyorum. Aynı şekilde söyleyebileceğim bir nokta bizim için önemli olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Bakın şurada örnekte göreceksiniz. Bizim ülkemizin kendi ihtiyacını karşılayacağı bir petrolü yok. Ne yapıyor? Haliyle petrolü başka ülkelerden satın almak zorunda kalıyor. Petrolü başka ülkelerden satın alması dolayısıyla da haliyle satın aldığı ülkelerle bir bağlantı, bir etkileşim içine girmek zorunda kalıyor. Arkadaşlar burada bizim kendi ülkemize bakacağız her zaman olduğu gibi. Bizim için önemli olan Türkiye çünkü. Ülke ekonomimizde, bizim ülkemizde tamamıyla şöyle bir hedef var ki diğer ülkelerde de bu geçerli. İhracat yani sattığı ürünleri fazla, onun dışında ithalat yani satın aldığı ürünleri ise azaltma hedefi var. Türkiye'de bu sebeple gittikçe bu hedefine yaklaşmak istiyor. Ama şu an için iki bin yirmi yılına geldiğimiz süreçte şunu söyleyebiliriz ki Türkiye'nin satın aldığı ürünler yani ithal ettiği ürünler, ihraç ettiği yani sattığı ürünlerden çok daha fazladır.
Arkadaşlar, şöyle söyleyebilirim, bunun noktasında turizm bizim için önemli bir ekonomik faaliyettir. Ee, yaz ve deniz turizmi dediğimiz turizm. Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesinde özellikle Akdeniz kıyılarında hangi şehirler bunlar? Antalya, Mersin, Kuşadası, Bodrum, Çeşme gibi yerlerde. Ne yapıyoruz biz? İster istemez dışarıdan aldığımız ürünler söz konusu, e, pardon dışarıdan aldığımız, dışarıdan gelen turistler söz konusu olduğu için ne yapmış oluyoruz? Ekonomimizi turizm üzerinden çok fazla bir faaliyete geçiriyoruz ve çok fazla bir kazanç almış oluyoruz. Bakın, bize Türkiye ülkesine basit bir e, bilgi vermiş olayım. Türkiye'ye turizmde Rusya, Almanya, Fransa, İtalya ve Balkan ülkelerinin hepsi, yani Balkan ülkeleri dediğimiz Ukrayna gibi yerlerden daima turistler geliyor. Bakın, bu turistler Antalya, İzmir gibi bölgelerde denize girmek için geliyorlar. Bu şekilde ülkemize ekonomik bir katkı sağlamış oluyorlar. Biz de bundan yola çıkarak, buna dayanarak dışarıya geldikleri için, dışarıya geldiklerinden kaynaklı ne yapmış oluyoruz? Haliyle onlarla etkileşim içine girmiş oluyoruz. İşte bu bizim küresel bir bağlantımızın sonucudur. Bunu bu şekilde bitiriyorum. Ee, daha fazla üzerine gitmek istemiyorum. Söyleyebileceğim ikinci bir nokta var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuzdur. Özellikle İstanbul Boğazı dediğimiz üzerindeki Asya ve Avrupa kıtalarını birbirlerine bağlayan nokta. Bizim için dünyadaki en önemli özelliğimizdir. Jeopolitik konum deriz biz buna. Jeopolitik özellik deriz biz buna. İstanbul Boğazı'ndaki ve Çanakkale Boğazı'ndaki iki tane boğaz bizim Asya ve Avrupa kıtasını birbirine bağladığı için önemli bir konum haline getiriyor. Ticarette en önemli noktalardan biridir. Asya'dan, yani Çin'den, Hindistan'dan gelen ticaret malları haliyle İstanbul Boğazı üzerinden Avrupa'daki ülkelere, İtalya, Fransa, Almanya gibi ülkelere gönderilmiş oluyor. Bunu söyledikten sonra konuyu kapatıyorum ve ekonomik ilişkilerde teknoloji dediğim kısma geliyorum. Arkadaşlar, burada teknoloji dediğimiz şey, hepimiz biliyoruz ki teknoloji her şeydir. Şu an kullandığımız bilgisayarlar, şu an kullandığımız tabletler, şu an kullandığımız telefonlar, biz bu dersi işlerken kullandığımız internet, hatta onun dışında söyleyebilecek olursak evimizde kullandığımız buzdolabı, çamaşır makinesi, elektrik süpürgesine kadar her şey teknolojinin bize çıkardığı bir sonuçtur. Şimdi arkadaşlar, geçmişten günümüze bakacak olursak ekonomide ticaret nasıl oluşuyor? E, e, ticarette teknoloji nasıl Önemli bir rol oynuyor. Buna bakacağız. Şöyle diyebilirim. Geçmişte Asurlu tüccarlar, bakın en eski topluluklar Mezopotamya'dan kervanlarla getirip bunu satıyorlardı. Anadolu'da yaşayan insanlar ihtiyaç duydukları ürünleri tüccarlar tarafından elden satın alıyordu. Daha sonradan şöyle bir süreç işliyordu. Tüccarların getirdiği mal bitti. E, ulaşım çok uzun sürede sağlanıyor. Haliyle ne oluyordu? Anadolu'daki insanlar bir ürünü alabilmek için çok çok uzun bir zaman bekliyordu. Bakın, önemlidir bu. Geçmişte kervanlar aracılığıyla uzun yollar tepilerek geldiği için ürünlerimiz bittiğinde tekrar ihtiyaç duyduğumuzda çok uzun zaman bekliyorduk. Tekrar ulaşabilelim diye. Fakat günümüze geldiğimiz zaman bu durum öyle bir hal aldı ki gemi, tır, uçak gibi ulaşım araçları sayesinde bir ülkeden başka bir ülkeye çok kısa zamanda ulaşabiliyor. Haliyle ne oluyor? Biz aradığımız ürüne çok kısa vakitlerde ulaşabiliyoruz. Bu önemlidir. Bu bize teknolojinin getirdiği yeniliklerden, ekonomik faaliyetlerdeki yeniliklerden biridir. Aynı şekilde arkadaşlar sipariş verme olayımız var. Gene teknolojinin bize kazandırdığı avantajlardan biridir ekonomide. Bitti diyelim, ürün elimizde kalmadı. Ne yapıyoruz? Hemen arıyoruz. Böyle böyle bir durum var. Böyle şeyler istiyoruz diyoruz. Aynı gün içerisinde siparişini veriyoruz ve birkaç gün içerisinde istediğimiz yerde istediğimiz maddeye ulaşabiliyoruz. Bunun dışında arkadaşlar teknolojinin ticaretteki en önemli noktalarından biri telefon, televizyon, gazete, internet gibi araçlar sayesinde bir yerde bulunan madde reklamlar aracılığıyla çok çabuk bize bildirilmiş oluyor. Biz de alabileceksek eğer talep etmek noktasında, sipariş verme noktasında daha çabuk hareket edebiliyoruz. Bakın unutmayın bunları. Gemi, tır, uçak gibi ulaşım araçları sayesinde bir yerden bir yere ulaşım çok çabuk sağlandı. Bunun sayesinde üretim, üretilen maddeler, maddeler, ekonomik faaliyette bulunacağımız maddeler çok çabuk bir şekilde ulaştı bize. Onun dışında sipariş verebildiğimiz için iletişim araçlarıyla çok daha çabuk ulaşabiliyoruz. Ve aynı zamanda telefon, televizyon, gazete ve internet gibi e, iletişim araçları sayesinde reklamlar üzerinden çok daha çabuk biz bu iletişime geçmiş oluyoruz ve ekonomik faaliyette bulunuyoruz.
Ee, bunun dışında söyleyebileceğim gibi arkadaşlar, genel olarak söyledim ben bunların hepsini İletişim teknolojileri sayesinde. Bakın şurada okuyorum. İletişim teknolojileri sayesinde insanlar ihtiyaç duydukları ürünler hakkında bilgi alıyor ve ürünleri sipariş edebiliyorlar. Kullandıkları ürünler hakkında şikayetlerini yetkilileri üret, iletebiliyorlar ve gerektiğinde ürünü nasıl iade edebileceğini öğreniyorlar. Öğreniyorlar. İşte arkadaşlar bu da iletişim teknolojilerinin ekonomik faaliyetlerdeki etkilerinden biridir. Şimdi şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, ulaşım, ekonomik ilişkilerdeki teknolojiyi bitirdik. Bunun dışındaki ürünleri bitirdik. İşte arkadaşlar uluslararası ilişkiler ve turizm. Bakın bunların her biri küresel bir bağlantıdır. Bir ülkeyi diğer ülkeye bağlantı haline getiren unsurdur. Turizm dediğimiz şeye bakalım önce. Arkadaşlar turizm kısaca söyleyebiliriz ki insanların gezip görmek, dinlenmek, eğlenmek ve gezi yapmak aracıyla yaptığı bütün faaliyetlere, bütün ziyaretlere turizm diyoruz biz. Bu gezi ve ziyaretlere katılan kişiler ise, turizme katılan kişiler ise turist adını alıyor. Turizm arkadaşlar bakın bu önemlidir. İç turizm ve dış turizm olmak üzere iki tanedir. Yani arkadaşlar iç turizm insanların kendi ülkeleri içinde şehirden şehire giderek yaptığı gezi ve faaliyetlerdir. Dış turizm ise insanların bir ülkeden başka ülkeye yaptığı gezi ve faaliyetlerdir. Anlaştık mı? Anlaştık diye düşünüyorum. Mikrofonlarınız kapalı, kusuruma bakmayın tekrardan. Arkadaşlar turizm dediğimiz şey, bakın turizm dediğimiz şey bir ülkenin ekonomik faaliyetlerinin en önemlilerinden biridir. İşte biz bu yüzden turizme bacasız sanayi adını veriyoruz. Yani üretim yok belki ortada. Bir madde üretmiyoruz, bir fabrika kurmuyoruz ama sürekli ekonomik faaliyette bulunmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bakacak olursak bir süreçte gezip e, insanların gezip tozarken ya da gezi ve ziyaret yaparken bu faaliyetlerinde özellikle bir ülkenin kültürel, doğal, tarihi mekanlarına bakmış olurlar. Bunları merak ederler. İşte bu sebeple gezi ya da ziyarette bulunurlar.
Bu süreçte, işte bu gezi faaliyetleri sürecinde gittikleri insanların gezip dolaştıktaki yer, e, gezip dolaştıkları yerdeki insanların yaşam şekillerini, kültürel özelliklerini tanımaya çalışırlar. En basit örneğiyle ben İzmir'den Urfa'ya gelen birisi olarak Urfa'ya geldiğim zaman ne yaptım? Haliyle dersimde de belki örnek olarak söylemiştim size. Geldim, oradaki kültürel faaliyetler neler? Nereleri gezebilirim? Kültürel olarak kendine has yemekleri neler ise işte ben bunları tek tek baktım, merak ettim, bunları tanımaya çalıştım. İşte bu şekilde birbirlerimizle bağlantı kurmuş olduk. Aynı şekilde yabancı turistler de aynı şeyi yapıyorlar. Yabancı turistlerin dillerini, kültürlerini, yaşam biçimlerini ve dünyaya bakış açılarını öğrenmeye çalışıyoruz haliyle. İşte bu da arkadaşlar karşılıklı bir etkileşim haline getirdiği için şöyle bir şey çıkıyor. Kültürler arasında etkileşim kurmuş oluyoruz biz. Bakın, dışarıdan yabancı bir ülkeden gelen turist ülkemize geliyor. Benim kültürümü tanımaya çalışıyor. Benim dilimi öğrenmeye çalışıyor. Benim yemeklerime bakmaya çalışıyor. Kendime has, kendime özgü kıyafetlerimi görüyor. Onu tanımaya çalışıyor. Karşılığında da ben o yabancı turistten dilini öğrenmeye, kültürünü öğrenmeye, yaşam biçimini, dünyaya bakış açısını öğrenmeye çalışıyorum. Bu sefer ne oluyor? Karşılıklı olarak birbirlerimizle etkileşim halinde, etkileşim haline geçiyoruz ve toplumların birbirini daha yakından tanımasını sağlamış oluyoruz. Şunu unutmayın arkadaşlar, bu süreçte söyleyebileceğimiz bir şeydir. Ülkemize gelen her yabancı turist bizi yurt dışında tanıtan gönüllü bir turizm elçisidir. Nasıl ki benim kültürümü öğrendi, benim kültürümü tanıdı, yurt dışına gittiği zaman yakın çevresine diyor ki ya Türkiye'de insanlar böyle yemek yiyormuş, Türkiye'de insanlar bu kıyafetleri giyiyormuş, Türkiye'de insanlar bu şekilde dünyaya bakıyormuş diyerek aslında benim ülkemi, benim kültürümü dışarıya tanıtmış oluyor. Arkadaşlar, bir ülke ile farklı kültürler arasındaki etkileşimi ne kadar iyi tutarsak ister istemez ticari ilişkilerimizi de bu şekilde olumlu yönde arttırmış oluyoruz. Bunu da unutmayın. Çünkü o insanlarla iyi geçiniyoruz. İyi geçindiğimiz için haliyle ticari ilişkilerimizde olumlu etkilenmiş oluyor.
Bu şekilde deyip bitiriyorum. Onun dışında diğer konumuza geliyorum. Arkadaşlar bir de turizmde doğal kültürel olaylardan bahsettiğimiz için tüm insanların ortak bir mirası vardır. Ortak miras deriz biz. Ortak miras ise bakın tüm insanlar için ortak demektir. Tüm kültürler için ortak demektir. Bunu unutmayın. Ortak miras, bakın şurada da okuyacağım tekraren. İnsanlığın geçmişten günümüze kadar bıraktığı maddi ve manevi değerlerin tümüne diyoruz. Maddi ve manevi değerler derken ne demek istiyoruz? Örneğin ortak mirasımızda en önemli olaylardan biri en eski çağlardan, en eski dönemlerden başlayarak pek çok insanın bilgi birikimi, deneyimi, emeği olmuştur. İşte bu bizim ortak ürünümüz, ortak mirasımız anlamına geliyor. Düşünün, İnsanlık çağından beri, insanlar ilk yaşama başladığından beri bir tecrübe, bir bilgi birikimi, bir deneyim, bir emek ortaya koyuyor. İşte biz bu emeğin nereye gidersek gidelim bu emeğe saygı gösteriyoruz. Bu emeğe, bu topluluğun geliştirdiği ürünlere, bilgilere karşılıklı etkileşim halinde kullanıyoruz. İşte bu bizim ortak mirasımızdır. Tüm insanlık için ortak olan özelliklerdir. Bunun için örnek verecek olursam, pusulayı Çinliler buldu arkadaşlar. Çinliler dünyada ilk pusulayı bulan millet. E, pusulayı Çinliler buldu ama şu an günümüzde tüm dünyadaki insanlar pusulayı kullanıyor mu? Kullanıyor. İşte demek ki pusula artık bizim ortak mirasımız demektir. Arkadaşlar, insanlar bilim, düşünce, sanat, edebiyat alanında ortak eserler ortaya koymuşlar. İşte bu nesiller, eserler nesilden nesile aktarılmış ve insanlığa önemli katkılar sunmuştur. Gene örnek verecek olursak, bin üç yüzlü yıllarda yaşayan Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi yapmış, yazmış Mevlana'nın. Şimdi biz günümüzde bunu ortak olarak her yerde kullanıyoruz. Ya da daha ileriye gelecek olursak, günümüze yakın gelecek olursak, Rusların bin dokuz yüzlerde yazdığı, bin dokuz yüz on bin dokuz yüz yirmi diyelim, çok önemli bir yazarı var. Tolstoy, Dostoyevski. Şu an günümüz iki bin yirmi yılında biz bunları biliyor muyuz? Biliyoruz. Tanıyor muyuz? Tanıyoruz. Bunun kitaplarını okuyor muyuz? Okuyoruz. İşte arkadaşlar bunlar bilim, düşünce, sanat ve edebiyat alanında bize katkılar sağlamış ve tüm insanlığın nesilden nesile aktarmasıyla tüm insanlığa katkı sağlamış eserlerdir.
Ortak mirastan sonra şimdi bir de düşünce mirasımıza bakabiliriz. Bakın düşünce mirasımızda gene söylüyorum, biraz önce söylediğim örnekten yola çıkarak farklı milletlerden düşünürlerin ortaya koydukları görüşler insanların önemli bir kısmı tarafından kabul edilmiş. Bu görüşler zamanla insanlığın ortak düşünce mirası anlamına gelmiştir. Mesela Voltaire, mesela Yunus Emre, mesela Mevlana Celaleddin Rumi gibi kişiler. Bu amaçla arkadaşlar UNESCO Dünya Miras Listesi oluşturmuş. iki bin on sekiz yılı itibariyle dünya genelinde UNESCO Dünya Miras Listesi'ne kayıtlı bin yetmiş üç kültürel doğal varlık bulunmakta. Ülkemizde bulunan on sekiz eser ve doğal varlık da UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. UNESCO'da arkadaşlar şöyle kısaca söyleyebilecek olursam dünyanın ortak kültürel mirasını korumak için, dünyanın ortak kültürel değerlerini korumak için ortaya çıkmış bir topluluk diyebiliriz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ortak miras doğal kendi haliyle yani kendiliğinden oluşan bir varlık da olabilir. İnsanların ortaya çıkardığı eserler de olabilir. Şimdi doğal eserlere biraz bakacak olursak, doğal olaylar sonucu ortaya çıkan yeryüzü şekillerinde tüm insanlığın ortak mirasını da e, ortak mirası olarak kabul ediyoruz. Mesela Amazon Nehri, mesela Everest Dağı, mesela Kapadokya, Manavgat Şelalesi, Niagara Şelalesi, Büyük Kanyon Milli Parkı, Victoria Şelalesi, Pamukkale Travertenleri gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bunlar biraz önce saydıklarım insanlar tarafından oluşturulmamış, oluşumunda insanların doğrudan etkisi olmayan ama güzellikleri sebebiyle, büyüklükleri sebebiyle bizim ortak mirasımız kabul ettiğimiz yeryüzü şekilleri. İşte bunlara biz doğal varlık adını veriyoruz. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar, bizim için önemli noktalardan biridir. Ortak mirasın özelliklerine bakacak olursak, geçmişten günümüze kadar süre gelen oluşumlardır.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şurada bir dakika kopyala yapıştırda bir hata çıkmış. Çok özür dileyerekten hemen düzelttim. Evet. Ortak mirasın özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, bir, geçmişten günümüze kadar süregelen insanların birikimidir. İki, ortaya çıkan ürün tek bir ulusun mirası değil, tüm ulusların ortak mirasıdır. Üç, İnsanlar ortak mirasın korunmasına duyarlı olmalıdır. Ortak mirası korumak, geliştirmek ve sonraki nesillere aktarmak gerekir. Bu özelliğidir. Ortak mirasa katkıda bulunmak ve korumak tüm insanlığın, sizin, bizim ve tüm insanlığın görevi olması gerekiyor. Ortak mirasa katkıda bulunmak, dünyada yaşanan sorunların çözümüne de katkı sunuyor. Nasıl? Ortak mirasımıza katkıda bulunurken aslında biz insanlarla etkileşim halinde bulunuyoruz. İyi etkileşim kuruyoruz. İyi etkileşimde bulunduğumuz için de haliyle sorunların çözümünde de katkı sağlamış bulunuyoruz. Bakın arkadaşlar, biraz önce UNESCO'da basit bir örne- örneğinden vermiştim. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim, Kültür Örgütü anlamına geliyor. UNESCO, yani ne dedim? Ortak mirası korumak için ortaya çıkmış Birleşmiş Milletler tarafından kurulmuş bir örgüt, bir oluşum. UNESCO, insanlığın ortak mirası kabul edilen kültürel ve doğal varlıkları dünyaya tanıtmakla görevlidir. Nasıl tanıtıyor biliyor musunuz? Doğal bir mirası ortaya çıkardıktan sonra, doğal bir mirası listesini aldıktan sonra bununla alakalı reklam faaliyetlerinde bulunuyor. Tüm dünyaya, tüm ülkelere işte bakın bu artık UNESCO'nun koruyacağı doğal ortak mirasımızdır diyor. Bu mirası değerlendirmemiz gerekiyor diyor. Bu mirası için tanıtmamız gerekiyor. Alın size, ben böyle bir reklam filmi çektim. Bunu ülkenizde yayınlayın diyor. Bu şekilde kültürel varlıkları dünyaya tanıtmış oluyor. İnsanlarda ortak mirasa sahip çıkma bilinci oluşturmak için bir görevi var. Nasıl yapıyor bunu da? Bilgilendirici mesaj, e, bilgilendirici mesajlar, bilgilendirici pankartlar, bilgilendirici reklamlar aracılığıyla yapıyor. Yani her seferinde diyor ki burası bizim ortak mirasımızdır. Burayı korumalıyız. Siz de bu korumada bize destek olmanız gerekiyor diye sürekli insanlara etkileşime geçiriyor, bilgilendiriyor.
Kültürel ve doğal değerlerin yaşatılması için işbirliği sağlıyor. İşbirliğini de nasıl sağlıyor? Diğer ülke ve devletler aracılığıyla sağlıyor. Bu devletler üzerinden etkileşime geçmiş oluyor. Arkadaşlar, bu şekilde dünya mirası yani ortak mirası oluşturarak, düşünce ve kültürel mirasımızı oluşturarak aslında biz hem turizm yapıyoruz, hem ekonomik faaliyette bulunuyoruz, hem de diğer ülkelerle etkileşim haline geçtiğimiz için küresel bir boyut kazanarak küresel bir bağlantı kurmuş oluyoruz. Yani özetleyecek olursak son iki üç cümle kurmuş olacağım. Bizim için küresel bağlantı demek bir ülkenin diğer ülkeyle etkileşime girme hali demektir. Bir ülke diğer ülkelerle ne kadar etkileşime girerse o kadar küresel bağlantısı güçlü demek. Bunu neyle sağlar? Bir, ekonomi. İki, turizm. Üç, ortak miras. Anlaştık mı? Anlaştık diye düşünüyorum. Ee, anlaştıysak eğer, şimdi şöyle tekrar mikrofonlarımızı açmış olayım hepimize. Ee, böyle bir konumuz vardı, küresel bağlantı. Şimdi isteyen arkadaşlarımız sırayla e, sormak istediği bir soru, aklında takılan bir şey olursa tek tek sorarsa bunları da karşılıklı konuşarak cevaplamış olabilelim ayrıca. Ee, şöyle yapayım. Ben tek tek size mikrofon hakkı vereyim. İsminizi söyleyeyim. İsminizi söyledikten sonra sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Olur mu? Tamam. Şimdi o zaman şöyle e, şöyle herkese önce bir mute atıyorum. Şimdi unmute attığım kişi tamam. Alp, sormak istediğin bir soru, aklında takılan bir problem ya da farklı bir konu istediğin varsa bana söyleyebilirsin.
Yok hocam.